Ferdi'nin yerinde de Novak var Fenerbahçe'de. İkinci yarıda diziliş böyle. Şimdi İrfan Can Kahveci ceza sahasında İrfan Can pasını aktardı Mesut ve gol! Bundesliga'da attı.
Baskısa düştü bu arada. Büyük hata savunmada. Orta ceza alanı içine gol pozisyonu Mesut ikinci gol şansı. Vurdu ve gol attı. Mesut Özil altmış dördüncü dakika.
Yaptı ortayı. Savunmada Kim Min-jae. Şimdi İrfan Can. İrfan Can attı çalımını Kerem'e. İrfan Can savunma arkasına Mesut'a gönderdi. Mesut gidiyor. Mesut karşı karşıya ceza sahasında. Mesut ve gol! Mesut Özil atıyor. Fenerbahçe kaptanıyla golü buluyor. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Mesut Özil. Dakika otuz bir, bir bir. Fenerbahçe'nin en golcüsü Mesut. Derbide golünü atıyor. Mesut Özil.
Şimdi o işaret geldi. Mesut Özil. Mesut geldi. Mesut Fenerbahçe bir sıfır önde. Mesut Özil'le penaltı golüyle.